Neredesin? Beni anlamazsan duyulmaz sesim. Masallar öldü. O sevilen yüzlerde. Benim ömrüm ölü yüzlerle arkadaş. Yaslı sözlerle, yitik güzlerle. Benim ömrüm infazlarda, o güllerle arkadaş. Hey güller, martıları bilir misiniz? Kaç metreküp ter, kaç milyon megawatt keder yüklenir otobüsler? Sorsam, sorsam anlatabilir misiniz? O uzak göçebeler, epeydir göçebeler. Masallar öldü. Öpülesi yüzlerde. Biz şu dağların buzulundayız. El vurup yüz sürdükçe zamanın aynasına, gördük ki tufanlar ortasındayız. Masallar öldü. Yaralıdır düşlerde. Biz aynı notalardayız. Köhne rüyalardayız. İlk yazlar yağma, esriktir gülüşlerde. Hangi anılarla avunmadayız? O uzak göçebeler, epeydir göçebeler. Daha aşklarımız kuruyor, dağlar kuruyor. Hızla ölüyor her şey, hızla soluyor. Bu yüzden kahrını dağlara salan uzak bir yıldız gibi, yıldızını uzaklara salan kahırlı dağlar gibi, yıldızsız dağ, dağsız yıldızlar gibi. Yaşamak, bile bile, üstelik kuşlar gibi, üstelik kuşlar gibi. Yine geceyi bir kurşun sesi vurdu. Kimse görmedi. Kimse. Faili de beraat, meçhul de. Ölüm oyununda duraklardayız. Artık kimse gecikmiş telaşlarla koşmaz sevişmelere. Şu yıkımlarda savrulan ömrümüzdür. Savruldukça küçülen, çürüyen ömrümüzdür. Biz külü, kül de bizi tanımlar, ağlar.
Büyük sevgiler büyük ölürler. Papatyalar, akarsular ölürler. Kan sıçrar seherin göğsüne, vurur. Masallar ölür, düşler ölürler. Oysa kim bilir ki yanağımda yangınlardan çok önce o yarın bıraktığı öpüş izi var. Yüreğimde oralardan kalan bir düş izi var. Kaç ömür ekskittik şunca yaşamışlıkta. Neredesin? Neredesin? Beni anlamazsan duyulmaz sesim. Daha bizi soracak olursan, burada her şey hiç bilmediğin gibi. Daha beni soracak olursan, faili belli meçhul bir cinayetim şimdi. Neredesin? Beni anlamazsan duyulmaz sesin. Neredesin? Nerede?